Sizi bir tanıtalım mı izleyicilerimize?
Avdan köyünden Ahmet Dere.
Ahmet amcacığım, burası senin bağın mı?
İşte benim bağım efendim.
Bayağı büyük bir bağ maşallah.
Bayağı büyük, yukarıda da var. İki tane.
Maşallah, sen sırf bu işle mi uğraşıyorsun?
Hayır, bazı başka işlerim de var da ekseri de bununla uğraşıyorum.
Bununla kendi başına mı yaptın bu bağı sen?
Var, çoluğum çocuğum da var.
Yardım ederler.
Yardım ederler tabii.
Yaptık, oldurduk Allah'a şükür.
Yaptık, oldurduk. Bu sene kışın veya yazın kurak geçti.
Evet.
Üzüm tanelerimiz biraz ufaklı.
Ha, bu üzümün cinsi ne Ahmet amca?
Yani çok büyük. Bu tilki kuyruğu denir buna.
Tilki kuyruğu üzümü.
Evet, bizim Bollu'da çok geçer bu.
Tamam. Özelliği ne peki? Tadı çok farklı.
Özelliği efendim kır, fazla ilacı yok. Doğal, doğal olunca çok lezzetli.
Doğal. Çok lezzetli.
Susuz olunca lezzetli burası işte.
Evet. Yağmur suyuyla sulanıyor.
Heh, yağmur yağarsa sulanacak.
Ondan sonra çok fazla ilaç kullanılmıyor.
Hayır, ilaç kullanmıyoruz.
Kendi doğallığıyla burada kalıyor.
Tabii doğallığıyla. Evet.
Bir de sen burada bunlara böyle severek büyütüyorsun, ekiyorsun, dikiyorsun herhalde.
Tabii tabii tabii. Çok severek yapıyorum bu işi.
Keyif alıyorsun.
Evet, keyif alıyorum.
Peki senden başka bu işi yapan var mı akrabalardan?
Var var. Şimdi Allah'a şükür herkes yapmaya başladı.
Başladı.
Çoğaldı. Bayağı çoğalıyor gari.
Çoğaldı. Sen ilk yapanlardan mısın?
Tabii ilk defa. Ya ilk de var, bağ vardı da böyle sürülür, ekilir, satılır duruma ben getirdim.
Sen getirdin.
Evet.
Böyle sanayi gibi oldu artık.
Ha, sanayi gibi oldu.
Fabrika gibi oldu burası.
Fabrika gibi oldu tabii.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Şimdi bunu ne yapacağız? Bu üzümü yiyebiliyoruz normal olarak. Şöyle aldık, tattık.
Evet.
Eyvallah. Başka ne yapacağız?
Satabilirsek satıyoruz. Satamadığımızı pekmez yapıyoruz.
Pekmez de yapıyoruz.
Tabii tabii.
Bunun pekmezi de güzel oluyordur.
Çok güzel oluyor tabii, doğal değil mi ya?
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun.
Bağı gördük, bağcıyı da gördük, mutlu olduk.
Gördük. Ha, sağ olun. Üzümleri de size takdim ediyorum.
Bize mi? Çok teşekkür ederiz.
Tabii.
Biz de izleyicilerle paylaşalım o zaman.
<laughs> Paylaşalım.
Sevgili izleyicilerimiz, oo, bayağı da olmuş böyle.
Ha.
Şöyle şunu da koyalım. Aldık bir kasa üzümü şöyle hep birlikte. Şifa olsun diyoruz.